Gövdemi bulamadım. Ondan gövdem biraz kötü. Ya ama yani başta gördüğünüz gibi kötü. Yapacak bir şeyim yok. Aa, bu güzel yapmış. Ama 2 puan veriyorum. Şimdi beni görelim. Bu arada Wednesday bilenler varsa Wednesday yaptım. Bu ne abi? Wednesday için gövde de aradım. Kaç saattir her tarafta gövde aradım ama yok. Bye bye. 2 puan veriyorum sana. Diyorum marshmallow. Aa, bu ne lan? İyi. Yani pek güzel değil ama işte. Buna da 2 puan veriyorum. Yes. I love you. Arkadaşlar maalesef ama maalesef çok kötü gövdem, çok kötü. Vücudum çok kötü. Kıyafetlerim Wednesday'e benzedim. Bilmiyorum ama çok kötü gerçekten. Bana da 2 puan vereyim hadi. Aa, ben geliyorum arkadaşlar. Bakın Wednesday gibi oldum ama gövdem işte çok kötü. Gövdem çok kötü arkadaşlar, şuna bakın. Gövdem çok kötü, çok. Gövdem çok kötü arkadaşlar. Maalesef böyle oldu. Gövdem çok kötü. Gövdem çok kötü. Aa, bu güzel olmuş. Buna 2 puan, 3 puan veriyorum hatta. Ben şu kızın altındaki yani ayağındaki ayakkabıyı da alacaktım ama o da almadı. Vücutu arayacağız arkadaşlar sizlerle beraber şimdi. Hadi bitsin artık, bitsin. Bu kim lan? İyi, bak bu da gövde bulamamış. Bu da gövde bulamamış herhalde arkadaşlar. Minik. Hadi yani. Arkadaşlar bu arada evde olmadığım için biraz çok ses gelebilir. Hadi bakalım. Aa, kazanan bu olmuş. <laughs> Ben olmak istiyordum. Neyse. Bu arada evde olmadığım için arkadaşlar. Bakın. Gerçek şeyim bu. Arkadaşlar dur, oyun başlasın. Ben hemen size arayacağım. Nereden çıktı? Oyun hemen başlasın. Az kaldı zaten. Oyun hemen başlasın. Kamerayı açacağım. Bye. Evet arkadaşlar. Kıyafetimi yaptım. Sizlere sürpriz olsun.